Merhaba arkadaşlarım, House Flipper oyun videoma hoş geldiniz. En son görevleri bitirmiştim abi. Şöyle evimi de göstereyim. Bilmeyenler için havuza girsek mi? Lan dalayım mı havuza abi? Oh, serinleyelim. Anca oyunda serinleriz. <laughs> Neyse hemen geçelim, şöyle kapıyı açalım. Evet. Bilgisayarımızı açalım. Ne vardı? E-postada işlerimizin hepsini hallettik. Gelen kutusunda yeni iş yok abi. Bütün işleri yaptık. Şöyle göstereyim. Bitirdik. yüzde yüz hepsi. Geriye gelelim. İş haritasındaki görevlerin de hepsini bitirdim. Şöyle tik olanlar zaten görev olan evler. Onların da hepsini yaptım abi. Şimdi artık tarayıcıya geçiyoruz. Şu an bir milyon üç yüz seksen dokuz bin sekiz yüz kırk sekiz liramız varmış. Lira diyelim artık ona, yani oyunda para birimi gözükmüyor da. En son bu evi almıştım. Bunu satmıştım. Şimdi bunu elde olanı, yani şu anki oturduğum evi satacağım. Yeni ev alacağım ama öncesinde yeni evi almam lazım. Tabii laptopu oraya taşıyacağım. Ondan sonra buraya çıkartmaya, çıkartıp satacağız. Hemen başlayalım abi. Bu arada lütfen videonun devamı için videoya like atıp yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. Yeni oyun yok. Yeni oyun çıkarsa eğer, e, tabii ki hemen güzel yeni oyunlar olursa çekmeye başlayacağım. Şu anda şu an için yok yani. Öyle oynamamı istediğiniz oyun olursa onları da yorum olarak yazabilirsiniz. Brawl Stars'ta da yeni güncelleme oldukça ya da yeni bir şeyler eklendikçe onları da çekmeye devam ediyorum zaten. Evde bayağı harap durumda. Yanmış mı? Ne olmuş lan bu ev? Ay arkadaş, tamam, bu evi aldık şimdi. Evi sat diyor. Niye satayım oğlum evi? Bu evde bayağı iş var yalnız. Bahçesi mahçesi de bayağı büyükmüş lan. Şuraya var ya güzel bir havuz yapılır abi. Manyak güzel olur bir ev. Yabani otlar falan filan, neyse buralara temizleriz, hallederiz. Bahçeyi direkt çim makinesini soktum. Hepsini hallediyor zaten. Bu çöpleri kaldıralım. Evin içi falan harap durumda abi. Şuraya bak. Ay arkadaş, ama değişim göreceğiniz yani. Neyse çöpleri de şöyle inceden alayım. Baya kötü durumda ev. Bu kapıya ne olmuş lan? Bu kapı bile yamulmuş abi. Kapıyı bile kırmışlar. Burada bir odamız var. Güzel. Burası oturma odası gibi herhalde. Burası da mutfak. Burası banyo ana. Mutfaktan banyoya mı geçiliyor ana? Çok saçma yapmışlar evi. Vallahi bayağı saçma olmuş. Neyse kapılar açık kalsın. Evimiz burada. Laptopumuzu şimdi buraya taşıyacağız. Ama nasıl taşıyorduk onu da unuttum gerçi. Tab değil, Enter. Enter'a basayım. Evi satılığa çıkar. Bahçeyi yarışmaya yazdır diyor. Bu evi buraya şey yapmayacağım. Aracı değiştir. Ee, ne diyor? Alev makinesi, duvar, pervaz falan sat, cart curt. Laptopu nasıl getiriyorduk buraya ya? Unuttum valla. Bir dakika, kameralar diyelim. Şuradan bakalım bir. Burada bir şey yok. Alıcılar. Geliştirmeler.
Şurada bahçe, inşa, yıkım. Bunları da tam yükseltmişiz. Bayağı yükselttiğimiz şeyler var. Kameram burada. Ya bayağı bir şey yapılacak yalnız bu eve. Çok şey eksik. Neyse ben diğer eve geçip laptopu bir taşımaya çalışayım abi. Ofisin yerini değiştir ha. Tamam buradaymış sen. Ofisin yerini değiştir diyeceğim. Laptopu buraya getireceğim. Yes be, tamam hallettik işi. Şimdilik şuraya bir yere koyayım laptopu. Hadi şurada dursun. Buraya kaldıracağız zaten de. Şimdilik burada kalsın abi. Tamam. Şimdi burası ana yeni ofisimiz, ofisimiz oldu. Ana evimiz yani. Hemen diğer evi satılığa çıkartalım. Şöyle buradan geldik. Tarayıcı dedik. Elde bulunan. Tam yanmış ev diyor. Aynen bu yanmış. Bungalov ev. Şimdi bu evi satılığa çıkaracağım. Açık arttırma. Evet. Eve git diyor. Mecburen gitmem gerekiyor sanırım. Açık arttırmayı çıkarmam için. Gidelim abi açık arttırmayı çıkartalım evimizi. Bakalım ne kadar kâr edeceğiz. Bayağı merak ediyorum. O eve de bayağı masraf yaptım yalnız. Masrafı falan da yazıyordur hatta. Evet, enter diyor. Evi sat diyor. Diyelim. Bahçeyi yarışmaya yazdır. Bunun olayını tam bilmiyorum ama deneyeceğim daha sonra. Bahçeyi daha güzel yapınca bunu da deneyeceğim. Evi satılığa çıkar. Evet. Açık arttırmaya koy. Ne diyor bu evdeki işinizin harcadığınız toplam zaman iki saat elli üç dakika. O bayağı harcamışım. üç adalıymış. Bir bahçe yarışması katıldık. Katılmadık. Açık arttırmaya koyalım. Evet, şu an fiyat veriyorlar bakın. yüz yirmi iki bin veren oldu. Satılan mobilya beşmiş, alınan mobilya on beş bin. Bayağı şey yapmışım. Kar on bin diyor. En fazla bu kazanan kişi Daniel Güvenç'miş. Ne biçim isim lan bu? Sadece tek bir tane yatak odası mükemmel belgelerim ve kitaplarım için yer yok. He. Abi onu da kendin alırsın. yüz yirmi altı bin verdi. Karım da on binmiş. Aslında iyi yani, kötü değil. Buradan teklifi reddedebiliyorum. Teklifi kabul et. Ve pazarlık yapabiliyorum. Pazarlık yapsam mı? Yapayım hadi lan. Shift Enter diyor. Ödemeyi şu miktarda arttırmayı dene. Hmm. Şöyle yapsam otuz bin diyor. Hadi beş bin daha koyayım üstüne abi. Görevliyle pazarlık et. Bakalım ne edecek. Teklifiniz çok düşük. Daha öderseniz evi size satı hayatta olmaz diyor. Tamam diyeyim. Ne oldu? O adam gitti mi? Yok. He. Teklifi kabul etmedi. Neyse satalım gitsin ya. Teklifi kabul edeceğiz mecburen. Satacağım zaten evi. Evet, eski halini yeni halini gösteriyor şu anda. Baksanız abi değişik diye. Banyoyu yine aynı bırakmıştım ama tabii değiştirdim şeyini. İçini falan, bahçeye bak, on numara olmuştu yani.
Hepsini komple kendim yapmıştım. Ağaçlar da vardı, onları da bıraktım. Çoğunu kesmedim. Sadece havuzun orada vardı bir iki tane ağaç, onları kesmiştim. Şimdi yeni evimize gidiyoruz. Yanmış ev. Burada bayağı bir işimiz var abi. Önce ben temizliğini falan yapar-, yaparım. Ortalığı toparlarız. Güzelce temizleriz. Ondan sonra zaten buraları falan temizleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bahçe sulamayla geçiyordu galiba. Evet. Evin dışı temizlenmiyor. Buraya artık yeni bir kaplama yapacağız sanırım. Yani şuradaki kirler temizleniyormuş. Böyle. Evin dışındaki kirleri bir halledelim. Çatıda falan var. Bak gidiyor onlar. Evin dışından başlayalım temizliğimize. Ondan sonra içine geçeriz. Tabi bunlar kaplama yapınca dışına bu pislik şey görüntüsü, yanmış gözü, görüntüsü gidecek zaten hepsi. Buraları güzelce yıkayalım abi. Atladığım bir yer olur belki. Oraya da daha sonra yine yaparız. Zaten uzun süren bir işlem değil. Bu tarz oyunları ben çok seviyorum. Çok fazla vakit geçiriyorum. Aha. Şey de varmış lan burada. Köstebek yuva yapmış. Buraya da bahçeyi süpürdüğümüzde zaten geçiyor da şimdilik temizleyelim şunları. Aha. Bak buradan çıktı. Tipe bak. Heh. Yürü git lan buradan. Bak kayboluyor hemen yerin altına doğru gidiyor. Evet, bütün yuvaları temizledim sanırım. Başka yuvası var mı? Yok gibi. Burayı tabii temizleyip düzenlemezsek o yine yuva yapıyor. Ama tabii temizleyip düzenleyeceğiz. Burayı çim makinesini halledeceğim. Şimdi evin içine geçelim abi. Şimdi bunları zaten kaldırıp satacağız bir. Çöpleri falan kaldıralım. Laptopu şöyle bir yere alayım. Şuraya. Bir köşede dursun. Priz falan da değiştirmek lazım. Hepsi eskimiş abi. Neyse şunu satalım. Bunlar hep gereksiz şeyler. Buraya girelim. Kaldır, sat. Çöpleri falan kaldırayım komple. Düzene sokalım bir evimizi. Onun dışında ben de zaten düzenlerim tekrar. Video haricinde de düzenlediğim kısımları sizlerle paylaşırım. Ev baya kötü durumda. Şu lambayı da değiştirelim. Neyse burada kalsın şimdi ana lamba. Evet, burası böyle. Hmm, şöyle temizleyeyim şununla paspasla. Kirleri, pislikleri.
Böyle. Ne kadar kir kaldı onu göremiyorum ama tavan kendine geldi. Duvarlar kötü. Oraya da zaten boyayacağız yani. Badana yapacağız mecburen. Tamam, şu anda pislik kir kalmadı pek. Bu odayı bir badana yaptık mı kendine gelir. Hangi renk yapacağımı da şu an karar vermedim zaten. Şurayı da bir temizleyelim. Şöyle içini dışını sağını solunu güzelce atlamadan. Atlasak bile sağ üst köşede haritada zaten gözüküyor abi nereyi silmediğimiz, nerede kir kaldığı falan. Yerlere falan da döşeme istiyor burası. Tamam, burayı da hallettik. Temizledik gibi. Güzel, badana yapıcı kendini gösterecek. Şimdi mutfak baya kötü durumda. Şöyle temizleyelim. Mutfağımız biraz küçükmüş. Neyse, ona göre bir şeyler alırız. Fırın alacağız buraya. Köşe alacağız. Çeşme, bir tane daha köşe. Tamam. Sat bunların hepsini abi. Bunları da sat. Yenilerini alırız. Evet. Damlumaz sat onu da. Dolap kaldır. Dolap G G olmuş. Aa, arka bahçeye açılan kapı varmış. Süper. Bu lambayı da kaldır. Kapıyı da kaldır abi komple. Zaten kapıları da yenileceğiz de. Bunların hepsini kaldırayım şimdi. Komple kapısız olsun ev. Komple inşaata girişeceğiz zaten. Şimdi şurayı bir temizleyeyim. Burada kirler görünüyor. Şurada tavanda falan. Evet şöyle. Güzel temiz temiz yaparız işimizi. Tam burayı da temizledik. Banyoya geçeyim. Banyoyu şöyle temizleyeyim. İçini dışını. Kirini pasını. Tamam, bunları da satacağız. Her şeyi sıfırlıyoruz abi. Banyo burada, tuvalet burada, çeşme de burada. Süper. Tuvaletimiz de banyomuz da bayağı güzel. Buraya niye iki lamba taktınız lan? Burada lamba yok. Burayı bilerek bıraktım. Akşam olursa şimdi yakarım burayı. Aa. Çalışmıyor ki. Kaldır bunu da. Ampul yokmuş. Evet. Şimdi geldik buraya. Pencereyi temizle diyor. Pencereleri de temizlememiz lazım. Onları da hallederiz. Hatta halledelim bir yandan. Hızlı bir şekilde şöyle temizleyeyim ben pencereleri. Kendine gelsin. Bir yerden başlamak gerekiyor zaten temizliğe. Evin içindeki temizleri, temizlikleri yaptık zaten. Çöpleri falan hallettik. Şöyle güzelce hoppa. Bu oda tamam. Pencere temizliği. Şimdi yerlere döşeme yapacağım. Laminat gibi bir şey yapsam bilemedim. Döşemeye gelelim. He, parke yapabilirim aynen.
Yer karoları, yer kaplamaları ve tabakaları. Yer karoları diyor. Taş olmayacak zaten. Parke şeklinde olur. Paneller diyor. Paneller dedi. Parke gibi herhalde. Hmm. Odaları da ne yapacağım? Ona göre karar verip aslında yapmam lazım. Zemini falan. Burası böyle. Zaten şurası oturma odası gibi kullanılır. Bir tane televizyon, bir tane koltuk. Buraya yeterli. Şuraya asma yeri dolap olabilir. Buraya böyle yaparım. Burayı da kendi yatak odam yapabilirim. Aslında yatak odası için uygun bir yer. Burada tuvaletle banyo var zaten. Başka da odam yok yani. Aynen. Aynen öyle, gayet mantıklı. Burası yatak odası olur. O zaman burayı tabanını şöyle şu renk, koyu renk yapabilirim. Koyu bir renk olabilir. Hop yaptım. Güzel görünüyor. Duvarı da boyayınca zaten o kendine gelecek. Duvar boyamaya bakalım hemen. Boyamız neredeydi? Şurada. Duvarlar. Boyalar. Evet. Kaplamalar da var aslında. Duvar fayansları diyor. Bu değil. Kaplamalar. Heh. Bunları da kullanabiliyoruz. Bunlar da güzel duruyor. Kötü durmuyor yani. Bakın mesela şu olabilir. Yatak odası seçim için şu olabilir. Bu güzelmiş. Gayet şık duruyor. Şöyle bir şey olabilir. Bu da olabilir. Öyle karışık olmayan sademsi. Çok da koyu renkler kullanmadan yapayım bari. Bunlar evin dış kaplamalarında tabii oluyor. Dış kaplamalarında da yapabiliyoruz. Şu güzelmiş ya, ben bunu alacağım. Birden fazla rengini de ayarlayabiliyorum. Bayağı koyuya gidiyormuş. Neyse bu güzel. Şimdi bundan iki tane alayım şimdilik. Bir yapalım abi. Zaten hızlı hızlı yerleştirebiliyoruz. Böyle. Oo. Bayağı da hızlı bitecek lan. Köşelere bile bir sayıyor abi. Çok saçma ya. Bitti bile. <laughs> Güzelmiş lan bu. Bence güzel duruyor. Ben bu evin her yerinde kaplama kullanabilirim ya. Salonda falan. Çiçekli böyle şeyler. Kaplamalar güzel durur. Bitti. Hemen alalım birden fazla. Galiba üç tane daha gider diye düşünüyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bakalım şöyle sıradan devam ki. Şimdi karışık gibi gelebilir ilk başta göze ama bence gayet güzel duruyor bak. Böyle girince hoş duruyor yani.
Tabii de boya tercih edilebilir mi? Boya da tercih edilebilir. Tercih meselesi ya tamamen. Ben de deniyorum zaten böyle. Farklı farklı yapıyorum bilerek evleri. Böyle içini de yapalım. İçini dışını her yerini. Aa, şuraları da yapmak gerekiyor. Pencere dışlarına. Orayı da halledeyim. Şurayı yapmamışız. Şuraya da yapalım. Tamam. Şuraya da pencere dışına. Tamam. Yukarıya. Çok bitti yine. Bayağı hızlı bitiyor kaplama. Pahalı da bir şey. Hemen iki tane daha alsam yeter mi bakayım? Yo, bir tane alsam yetiyormuş. Bitirmişiz zaten. Al abicim. Şuraya koy, koy. Yukarıya yap. İki tane kaldı. Bunu aldım. Beş tane. Evet, geriye üç tane kaldı. Bunu da yere koyup şöyle E ile yere koyup satabiliyoruz. Sattım gitti. Tamam, burası bitti abi. Bu odamız şu an böyle. Yerlerde parkesi. Bence gayet güzel görünüyor ya. Şeyimizi takalım. Neydi o? Ee, ısıtma dalgasını. Nerede o da ya? Mobilya değil. Bahçede hiç olmaz zaten. Yukarı elektronik malzeme. Banyo, mutfak değil. Aydınlatma değil. Döşeme, aletler. Aletlerde ne işi var ya? Duvarlar. Kapılar. Tertibat. Sanırım tertibatta olabilir, aynen ısıtma. Tam burada radyatör. Adı aklıma gelmedi. Radyatörün adı aklıma gelmiyor yalnız. Şunu da şöyle direkt pencere altına şöyle yerleştirelim. Radyatör lazım evde ısınma için. Tamam, on numara oldu abi. Bu oda tamam. Eşyaları, mobilyaları daha sonra alacağız zaten. Kapımı nereye kapı yapsam? Şöyle kapılara gelelim. İç kapılar, dış kapılar falan filan. Kahverengi tonu olabilir. Siyah tonu da olabilir. Ben siyah tonunu daha çok tercih ediyorum ya. Bu evde bir de siyah gri ton kullanacağız büyük ihtimalle. Tamam, ben bunu alayım şimdilik. Alayım abicim bunu. Taktım. Bakayım sıkıntı var mı? Yok, gayet iyi çalışıyor. Tamam, bu oda tamam abi. Süper oldu. Şimdi geçtik buraya. Dış kapımı alayım bir önce. Gerçi evin dışını da yapacağız da. Evin dışını da kaplatacağım. Şöyle kaplamalar, dış döşeme. Bunlar yer için duvarlar. Tamam. Duvar fayansları diyelim. Bunlar fayans, banyo falan için. Geç kaplama, pervaz. Bunlar köşe köşement falan oluyor ya. Pervaz işte yani.
Tavan pervaz mı varmış? Vay arkadaş. Geç sıvalar. Sıvaya gerek yok. Kaplama. Evet, şimdi bu kaplamaları büyük ihtimal bu evin dışına da yapabiliyorumdur. İnşallah. Hmm, şöyle. Dış cephe. Heh, bak şu, şu işte. Evin dışında bunlar oluyor genelde. Dış cephe. Geç bakayım. Başka var mı? Dış cephe yok herhalde. Böyle bir göz gezdireyim hızlıca. Bir de yazalım dış cephe diye. Cephe. Aynen, sadece bu varmış. Tamam, al. Zaten genelde de bakın evin dışlarında her yerde ondan kullanmışlar. Oyunda da bir tane yapmışlar galiba onu. Şöyle demene, denemek için birkaç tane alayım. Kaç tane dedim? Üç tane aldım gene. Tamam, bu ya. Bu gayet güzel oluyor. Diğer evi de zaten bunu yapmıştım ben. Dış cephe olarak da sadece bu var. Şu anda. Gayet güzel duruyor. Sıkıntı yok. Bitti. Bayağı da gidecek yalnız. Tam dış cephe. Ben bunu hallederim. Gayet güzel. Geç içeri. Şu kapımızı alalım abi. Kapısız olmaz. Nerede kapılar? Şöyle. İç kapı. Dış kapı olması lazım bana. Ön kapı diyor. Ön kapı dediği tamam, evin giriş kapısı işte, ön kapı. Herhalde öyle. Kim başka var mı? Ön kapı. Tamam, doğru. Evet, şu kapılardan birini tercih edebilirim. Bu benim gözümü güzel göründü. Şu olabilir. Siyah mı olsun? Bakayım şöyle. Renklere bak bakıyorum. Siyah bayağı koyu siyah. Tamam, bunu al ya. Bu gayet güzel duruyor. Tersini düzünü tam olarak bilmiyorum. Umarım doğrudur. Kim şöyle. Böyle yapsam içeride şey oluyor. Ha, bu olmadı. Bunda biraz şey yapmak lazım. Aç diyor, bunu neyi taşıyamıyorum. Satacağım mecbur. Birden fazla al. Bak, böyle olması lazım bu. Böyle. Bir dakika, göremiyorum tam. Heh. Tam böyle abi. Bakayım. Aynen, herhalde böyle ya. Evin içi de gözüküyor yalnız ha. <laughs> Nasıl dış kapıymış lan? Bakayım başka var mı? Ön kapı, iç kapı diyor. Banyo.
Banyo kapıları, iç kapılar. Tam ön kapı oymuş ya, tamam. Neyse güzel güzel, sıkıntı yok. Pencereler aynı kalsın, değiştirmeyiz pencereleri. Dişi yaparız. Bu kapıyı yaptık. Bir de arkaya aynı kapıdan koymam lazım. Bahçenin olduğu yere. Şöyle kapılar diyelim. Buraya da aslında bundan koyabilirim. Değişiklik olur. Bakayım ne kadarmış. Uygunmuş aslında. Bu olur. Şimdi satın al. Aynen farklı olsun. Bak burası içeri gelecek. Yer harcamasın diye. Şöyle olacak bence. Bakalım. Gayet güzel oldu bence. Süper. Kendini göstermiyor şu an. Çünkü buralar darmadağın. Her yer dağınık. Evet şimdi geldik salonun kaplamasına. Hemen yer döşemesine bakalım. Döşeme, yer kaplamaları, yer karoları. Bunu boş ver. Şöyle zemin diyor. Gri zemin koyu. Hmm, ben bunu yatak odasında kullanmıştım. Şimdi buraya biraz daha açık bir renk kullanabilirim. Kaplama olarak gri bej varmış. Fena değil. Siyah diyor. Bu da güzelmiş. Fena değilmiş. Halımsı bir şey. Tamam bu olur. Al. Hemen burayı kaplamasını da yapalım abi. O on numara oldu. Allah süper oldu. Halı gibi. Böyle. Şuraya hoş geldin muhabbetini zaten koyarım paspası. Tamam yer tamam. Şimdi duvarlara geçelim. Gel hemen duvarlar, e, kaplamalar. Kaplamalar aynen. Hmm, şöyle. Şu bak hoş duruyor. Çiçekli olan da fena değil. Bak, bu da güzelmiş. Çiçek filizi hercai menekşe diyor. Aa bak bu da çok güzelmiş. Kaymak taşı. Geçelim. Başka var mı o tarzda? Başka da pek yok yani. Şu hoşuma gitti. Ben bunu alabilirim. Beyazı var. Gri diyor. Açık gri. Beyaz olsun ya. Açık olsun salonumuz. Rengi biraz açık olsun. Tamam, dört tane alayım ben bundan. Hemen başlayalım kaplamaya. Aa burada şey varmış. Bu elimde kalmış benim. Neyse şunu alıp şöyle elimde kalmasın bari bitireyim. Tamam. Geç içeri tekrar. Lan. Hı. Tamam şuradan başlayalım girişten. Bakalım nasıl öldürecek. Aa şurada şey varmış. Askılık sat şunları. Buraya yenisini alıp koyarız. Tamam devam.
Bence gayet güzel duruyor ya. Kapının üstüne sağına soluna da yapalım. Süper duruyor. Güzelmiş. Bayağı güzelmiş kaplama. Renk olarak falan tercih edilebilir. On numara yani. Şöyle hızlı bir şekilde bitireyim ben salonda. Mobilyaları da alırken yerleştirirken artık onun da videosunu çekebilirim. Eğer isterseniz. Şöyle hemen kaplamaları hızlı bir şekilde yapıyorum. Tak tak tak. Yetmedi daha yine. Allah bayağı gidiyor kaplamaya. Şunu al. Pencere kenarları. Güzel. Bir tane kaldı. Hop girelim yine tekrar alalım. Birden fazla al. Ne kadar yeter? Üç tane yeter bence. Tahmini olarak direkt hızlı bir şekilde aldım. Umarım yetebiliriz. Yetirebiliriz yani. Koyduk şöyle. Pencereyi yapalım. Ulan ne çabuk bitiyor. Boya bu kadar şey olmaz bak, masraflı olmaz. Yer kaplamasına bayağı para gidiyor. Es satarken de ona göre satacağız artık yani. Adama diyeceğiz masraf yaptık kardeşim o kadar. Yok öyle bedavaya. <laughs> Tamam. Şuraya da farklı bir kapı kullanabilirim. Yetmeyecek lan gene galiba. Allah yetmiyor. Yetmedi. Bir tane daha almam lazım. Al bir tane yeter bize. Bu olayı bitirir artık. Evet, şurayı yapmadım. İç tarafı tamam. Dışı tamam. Sanırım bitti. Her yeri yaptım. Şöyle bir kontrol edeyim tekrar. Baya güzel oldu ya. Şuraya baksana, on numara oldu abi. Tamam, sat bunları. Dur bir şey var lan. Evin içine giriyor ot. Vay arkadaş, bug olmuş orada. Şöyle pencerelerimi temizleyeyim, kendine gelsin. Hızlı bir şekilde. Bahçe işi bayağı uzun sürecek yalnız. Neyse onu da ben hallederim. Temizlerim bahçeyi. Sonra birlikte yaparız bahçeyi de zaten. Rahatlatan bir oyun. Keyif aldığım bir oyun. Ben sürekli oynuyorum. Genelde oynuyorum yani. Videolar dışında da oynamaya çalışıyorum arada. Tamam, salon da on numara oldu. Şimdi ne kaldı geriye? Buraya kapı alacağız. Buraya kapı. Buraya banyo ve tuvalet kaldı. Banyo ve tuvalet demişim. Banyo tuvalet aynen doğru. Bir de mutfak. Oralar kaldı. Bir de evin dış cephesi kaldı. Onları falan halledeceğiz. Artık diğer videoda onları yaparız büyük ihtimalle.
Yavaş yavaş aşama aşama gideriz. Ben bunları da bitiririm komple. Her yeri temizlerim. Duvarlarını falan hallederim. Ondan sonra banyodur, mutfaktır, mobilyalar falan, onların hepsini birlikte yaparız. Bahçeyi de temizlerim. Ondan sonra birlikte yaparız. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.